Normalde hırsızlığın her türlüsü suçtur. Ama bizimki hem çevre olayı, yani hem biz engellilere yardımcı oluyoruz, hem insanların özgürlüğü oluyoruz, hem de çevremize katkı sağlıyoruz. Bu çok güzel bir ekonomi olayı aslında bir yandan bakıldığında. Çalan kişi de bulundu. Şükürler olsun polislerimiz çok ilgilendi, basın mensuplarımız çok ilgilendi. Onlar sayesinde bulundu. Ama şu anda tek istediğimiz gerekli cezayı alması ve adaletin yerini bulması. Çünkü bugün benim başıma geldi, yarın bir başkasının başına gelebilir. Ee, engelli kardeşlerimizin akülerini çalanlar, e, sandalyelerini çalanlar, etrafta birçok haberlerde birçok örneklerini izliyoruz bunların. Artık bunlara bir dur denmeli ve iyilik yapanlara artık dokunulmamalı diye düşünüyorum.
Müvekkilim ve dedesi on üç yıldır e, özverili bir şekilde kapakları toplayıp engelli vatandaşlarımıza yardım etmekte. E, ve bu kapaklar her çeşit renkte ve her çeşit e, ebatta oluyor ve bunları tek tek kendi elleriyle ayırmaktalar. E, bu kadar emeğe karşılık e, bu davranış cezasız kalmamalı. E, doğada her plastik dönüştürülemiyor. Belli başlı plastikler dönüştürülebiliyor. Bu dos-, bizim dosyamızdaki plastikler de ender dönüştürülebilen plastikler kapsamında olduğu için kıymeti, e, daha fazla, e, kıymetli.
Nereye bırakalım bunları?
Yine duvarın üstüne bırakalım.
Bir sağlam poşet getirseniz dökülenleri toplarız abi.
Şeye mi kaldırsaydık Hakan diyor duvara mı?
Biraz geri gel. Evet muhtarım. Ha buyur muhtarım.
Tamam.
Arabayı al da şu
Makineyi versene.
Yapma. Haydi gel.
Caddesi numara otuz dokuz karşısında araçlarla gelip iki yüz doksan iki alan şahıslar var. Kontrol edersiniz.
O kutular var.